Tekraren söylüyorum. Biz adalet istiyoruz. Biz hakkaniyet istiyoruz.
Sadaka değil, hakkımızı isteriz.
Sadaka değil, hakkımızı isteriz. Sadaka değil, hakkımızı isteriz. Sadaka değil, hakkımızı isteriz. Biz Türk ve Türkiye yüzyılının misyonuna uygun bir kamu düzeni talep ediyoruz. Bütün bu amaçlar doğrultusunda Türkiye Kamu-Sen olarak 2026 yılı için kümülatif %88.6, 2027 yılı ise %45.2 zam oranını talebiyle toplu sözleşme masasına getirdik. Biz el yordamıyla getirilen teklif istemiyoruz. Biz bütün tekliflerimizin bir altyapısı, bir gerekçesi var. Kamu işverenin tek gerekçesi enflasyon hedefi. Kaldı ki bu yıl enflasyon hedefinin bile altında zam yapıldı. Yani keyfe keder bir teklifle geliniyor. Milyonlarca vatandaşımızın geleceği enflasyon hedefini indirgenemeyecek kadar önemlidir. Bu teklifin piyasa gerçekleriyle uzaktan yakından bağdaşır tarafı yoktur. Dolayısıyla biz bu teklifi asla kabul etmiyoruz. Bu teklif Masadan uzaklaştırıyor, biz de meydanlara iniyoruz. Yıllardır hedef enflasyona göre verilen zamlar memur maaşlarını eritti, alım gücünü bitirdi. Hayali hedefler üzerinde maaş belirlemek milyonlarca memuru ve memur emeklisini göz göre göre yoksulluğa mahkum etmektir.
Zam bizim hakkımız, söke söke alırız.
Zam bizim hakkımız, söke söke alırız. Zam bizim hakkımız, söke söke alırız. Aile yılı diyoruz, aileye dönük bir öneri yok. Reel artış diyoruz, refah payına ilişkin bir adım yok. Geçmiş dönemlerimizin telafisini istiyoruz, teklif yok. 3000 ek gösterge sözünü hatırlatıyoruz, çözüm yok. Vergide adalet istiyoruz, yük hafiflemiyor. Emekli maaşlarını düzenli izliyoruz, karşılık yok.
Bayram ikramiyesi istiyoruz, duyan yok. Yardımcı hizmetlerin sorunu çözülsün istiyoruz, gören yok. Bu nedenle kamu işvereni teklifini gözden geçirmek ve gerçekçi bir artışı önerisi sunmak zorundadır. Kamu işveren tarafı açık çağrımızdır. Gerçekleşen enflasyonu, büyüme oranlarını, refah payını, harcama kalemlerindeki artışları ve geçmiş dönemdeki kayıpları telafi edecek yeni ve gerçekçi bir teklif. Bunun yanı sıra kira yardımı, eş ve çocuk yardımı, ısınma ve ulaşım yardımı, yemek ücreti gibi sosyal haklara dair bir somut atılması gerekmektedir.
Bakanlık bekleme, çalışana kulak ver.
Bakanlık bekleme, çalışana kulak ver. Bakanlık bekleme, çalışana kulak ver. Aile yılının gereği olarak aileyi destekleyici tedbirler alınmalıdır. Devletimizin 21. yüzyıla ilişkin hedeflerine uygun bir kamu düzeni için şimdiden kolları sıvaması gerekmektedir. Biz Türkiye Kamu-Sen olarak pazarlık yapmaya zaman kalacak bir şekilde bir an önce yeni ve kabul edilebilen bir teklifin gelmesi için buradan açık çağrıda bulunuyoruz. Bütün bu unsurların yanında hizmet kollarına ilişkin olarak diğer hususların da sorunları kalıcı bir çözüme kavuşturacak biçimde ele alınması zorunludur. Biz adaletli bir maaş artışı talep ediyoruz. Biz hakkaniyetli bir teklif istiyoruz. Hakkımız olmayanı değil, alın terimizin karşılığını istiyoruz. Bu masada sonuç alma noktasında ısrarcıyız. Maaşlar hayali tahminlere göre değil, marketteki, pazardaki gerçek fiyatlara göre belirlenmelidir. Biz masa başı rakamlar değil, milletin yaşadığı hayatın karşılığı olan rakamları istiyoruz. Biz buradayız. Sonuna kadar kazanımlarımızı yükseltmek için mücadele edeceğiz. Yetkililere gerçek için çağırıyoruz. İnsaflı olmaya davet ediyoruz. Bu mağduriyete bir son verin diyoruz. Yapılan bu teklifi asla kabul etmiyoruz.
İşte memur, işte sendika.
İşte memur, işte sendika. İşte memur, işte sendika.
Başkanlar Kurulumuzun aldığı kararlar doğrultusunda eylemlilik sürecimizi bugünden itibaren başlatıyoruz. Türkiye Kamu-Sen olarak bugün başlattığımız eylemlerimizi yükselterek devam ettireceğiz. Çalışan ve emeklilerimiz için olumlu bir sonuç alma adına bugün tüm illerimizde eylemdeyiz.
Yarın sorunlara dikkat çekmek için sosyal medyada gündem çalışması yapacağız. Pazartesi günü ülke genelinde tüm iş kollarda olmak üzere bir günlük iş bırakma kararı aldık. Bu çerçevede Ankara'da Hazine ve Maliye Bakanlığı, illerimizde ise teşkilatlarımızın kurumları önünde basın açıklamaları yapılacak. Daha adil bir çalışma hayatı, daha yaşanabilir bir ücret ve müreffeh bir kamu çalışanı için memur, emekli, işsiz ayırmaksızın bütün vatandaşlarımızı eylemlerimize destek vermeye davet ediyoruz.